Merhabalar, ben Umut. Bugün sizlerle beraber e, kalem kutumu tanıtacağım sizlere. Böyle bir Şimşek McQueen'li kalem kutum var. E, ben bunu üç dört senedir kullanıyorum kalem kutumu. Çok kullanışlı. E, bu arada bunun iki bölmesi var. Bir burada, bir burada. Yani şöyle bir burada, bir burada. Hemen ilk bölmesinden bakalım. Açalım. Şu şekilde. Bir tane şöyle bant var. Böyle. Bir tane beş lira var. Bir tane şöyle doğum günümde gelen bir kırmızı Şimşek McQueen'li kalem var. Bir tane açacak var. Bir tane silgi var. Bir tane şunları, bu üçünü annem aldı. Bu üç kaleme. Birisi turuncu, birisi mavi, birisi de siyah. Sonra e, hemen şöyle bir tane sıfır dokuz kalem vardı. Bunun rengi burada turuncu. Sonra hemen sıfır dokuz ucumuzun şöyle e, ucu, kalemimizin ucu var. Yanlış söyledim. Özür dilerim. Sonra böyle bir mavi, bir, e, bir mavi, bir mavi, bir kırmızı e, tükenmez kalem var. Bu ön bölümü böyle. Şimdi arka bölümüne bakalım. Şunu bir kenara çekelim. Bunları. Arka bölümde şöyle bir yapıştırıcı var, pirit. Sonra hemen bir tane mavi makas. Şöyle üç tane. Birisi kırmızı, birisi mavi, birisi de siyah tahta kalem, tahta kalem var. Sonra böyle kurş, e, böyle kurşun kalemlerim var. Bu arka bölümde böyle. E, arka bölümünde çok bir şey yok. Ama ön bölümünde çok detaylı şeyler var. E, arkadaşlar e, kalem kutum böyle. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.